Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight iki videosuyla karşınızdayım. V S seri ve normal Shadow Fight iki videosu. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen iki tane seti deneyeceğiz. Bir tane, iki tane set geldi, özelliklerini bilmiyorum. Özelliklerini de göstereceğim bir sonraki e, Shadow Fight iki videosunda. Daha fazla Shadow Fight iki videosu için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, lütfen geçmiş olsun nasıl alabilir miyim hala? Boğazım aynı ve mutlu bir şekilde söylemek istiyorum. İlk e, yeni yılın ilk videosu bu. Ben saat on birde de yayındayım. Şu an saat sekiz. Buçuğa geliyor. O yüzden ben bunları şuradan yeniden yeni doğan kahramanda hayatta kalmasını açayım, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, tutulma modunu açtım. O yüzden hayatta kalmayı tutulmada yapalım. Sesim gelmiyor olabilir. Çünkü hastayım. Çok kötü hem de. O yüzden emeğimin karşılığı like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Setin özelliği şu an e, getirmemişler. Oyunun en başı e, hilesi bu. Oyunun başında başında bakacağız hangi şeymiş. Hatta oyunun sonunda da olabilir. Fark etmez ama bakacağım. Özellikler ne işe yarıyormuş setin falan. O videoda gelecek. Lazer ışınının bu yeşil hali çok güzel olmuş bence. Hayatta kalmada bir deneyelim. Sonra da Hermit'e karşı deneyeceğiz. Diğerinde. Bu set çok güzel ama ya galiba kafamdan göre uydurdum veya doğru. Bilmiyorum. Kusarigama'nın set olması beni e, sevindirdi. Kusarigama'yı çok severim. Ve oynaması da aşırı iyi biliriz. Biz proyuz aga, biz proyuz. Hop. Haydi. Vallahi güzel bir fightlar yaşıyoruz ha. Hayatta kalmada. Perfect. Lerle gidiyoruz. Perfect. Silahsız ninja. Kolay.
Altında Kusagama varken sen ne yapacaksın ya? Hadi vur. Perfect. Bak şu ışığı atınca çok iyi oluyor ya. Tane attım. Ah be, perfect geldi. Abi üç oldu bu ama. Ne çok sinir etti ya bu. Uf, of, vurdum bir tane geçirdim. Uf, bir de kritik. Yargı time. Buraya da hasta hasta yargı şov. Yargı şov yapıyor Kaan diye diye söylersiniz. Yargı şov yaptım lan resmen. Üf, ondan da kaçtım hem de perfect. Evet, son round. Evet, karanlık orman başarısını aldık ve bir sonraki sete hemen şimdi hızlı bir şekilde geçelim. Şuradan geçebilir miyim böyle? Tamam. Evet, bir sonraki sete Hermit'e karşı deneyeceğim. Söylemiştim. Hermit'e karşı dönüyoruz. Şimdi o seti silah galiba yeni gelen şu silah güzel ya ama Kar doksan sekiz silah. Özelliksiz. Neyse arkadaşlar, ben seti bulayım devam edeyim. Arkadaşlar sizde e, miğferini şeyini bulamadım ama ateşli silah bu. Kaskı bu. Zırhını bulamadım dediğim gibi. Bu şeyi bu da şu. Onu da Hermit'e karşı deneyeceğiz. Allah zırhı bulamadım. Zırhı bulup şeyde bir şey olacaktı. Güzel bir fight yaşayacağım.
Şu silahla oynamak çok keyifli olacak. Plazma tüfeğine ben e, alışamamıştım ama buna alıştım. Şöyle ya ya hak diye vurasım geliyor. Aa, sakin ol. Sakin ol. Ama oha ya. Abi yapma. Abi yapma. Ah be. O ne lan? Ya hak. Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. İyi patladı. <laughs> Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık. Bıktık. Aa, ke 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 ke. İtaat edeceksin kardeşim. Ya. Ya hak. Ya hak. Ah. Ya hak. Evet, yeni seti de bu şekilde denemiş olduk. Ee, bence güzel bir fight da geçti. Ve bu videoyu burada sonlandırmayacağım. Sonlandıracağım birazdan. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuş. Unutmadan kanalıma abone olursanız da çok e, sevinirim. Herkese kendinize e, ben şuradan interneti açıp şunu indirip kaldığımız yerden tam gaz e, bu indirir indirmez devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, e, bu video benden Bu kadar. Bu kadar. Bugün de bir tane Shadow Fight üç videosu atacağım. Merak etmeyin. İzlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Eğer izlerken keyif aldıysanız ve severek izlediyseniz e, olan her şeyiyle bir like atmayı, kanalıma da hala abone değilseniz de e, abone olmanızı istiyorum ricayla, çok sevinirim. Daha fazla Shadow Fight iki V S serisi ve yeni set denemeleri için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki V S e, videolarında kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. E, hoşça kalın.